Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karakterimizin hikayesi Lily. Lily geçmişte neler yaşadı oradan başlayacağız ve ondan sonra diğer karakterlerle olan bağlantısından bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak Lily bizim dünyamızdayken, yani bizim dünyamıza benzer oyun dünyasındayken normalde zengin bir ailede yaşıyordu ve zengin bir aile küçükken başka bir tane yetim çocuğu da kendi aralarına alıyorlar Lily'ye erkek kardeş olsun diye. Ve erkek kardeş olan kişi Lily'ye bayağı yardımcı oluyor. Onun büyümesini sağlıyor bir nevi. Çünkü anne babası hiçbir şekilde Lily ile ilgilenmiyorlar. Tamamen zengin aile modundalar. Lily de böyle bir ailede büyüdüğü için hani e- egosu tavan yapmış kişilerden birisiydi normalde. Ancak abisi onu yetiştiriyor ve abisiyle beraber büyüyorlar. Ancak yıllar sonra dünyada vakum oluştuğu zaman vakumdan çıkan solucanlar Lily evde yokken onun evine saldırıyor ve abisini, ailesini öldürüyorlar. Lily delirip bütün solucanlara sopayla saldırıp böyle döve döve öldürüyor solucanları. Tam öldürdüğü sıradaysa o istekle tutunurken vakum Lily'yi de içine çekiyor. Çünkü vakum biliyorsunuz yavaş yavaş büyüyen bir şey. Vakum içine çektikten sonra şimdi Lily yaratıkları öldürerek oraya girmiş ve yaratıkları öldürdükten sonra da aklında olan tek şey ben de öleyim kurtulayım. Hani abimin yanına gideyim. Bu düşünceyle beraber Sinworker oluyor. Yani, e, Desire Worker'a dönüşüyor bir nevi. Şimdi Sinworker olduğu için de bu düşünceyle beraber Lily'nin arzusu ölmek. Ancak ölmeyi denese de kendini öldüremiyor. Çünkü Lily'nin gücü oluşuyor, Harbinger. Ve Harbinger Lily'ye gelen bütün ha-, e, hasarları engelliyor. Yani kendisini öldürmeye çalışsa bile Harbinger bunu engelliyor. O yüzden Lily sürekli olarak yaratıkların peşine koşuyor. Güçlü kişilerin peşine koşuyor ki hani belki birisi beni yener öldürür diye. Ve en sonunda Tenebris'e denk geliyorlar. Ancak Tenebris Lily'yi yendikten sonra zarar vermiyor ve kampa götürüyor. Kampta kilitliyor. Şimdi Tenebris tabii ki o zaman Lily'nin neden böyle onunla savaştığını vesaire bilmiyor. Lily sadece savaşmak istediğini söylüyor güçlü birisiyle. Ancak sonrasında kampta birkaç tane olay oluyor. Lily yeniden kamptan kaçıyor ve Tenebris Lily'yi öldürmek için bu sefer savaşa gidiyor ikinci seferde. İkinci seferde Lily'yi yeniyor ve yendiği zaman Lily'nin herhangi bir şekilde savaşmadan sadece beni öldür dediğini görüyor. Ve o anda Lily'nin arzusunun ölmek olduğunu anlıyor. Ve yani ölmek arzusu olsa da ölemeyeceğini bildiği için diyor ki şimdi ben bunu öldürürsem arzusunu gerçekleştirmiş olacağım. Onun yerine Lord'un isteğiyle beraber hani biz bu insanları düzeltebiliriz düşüncesiyle Lily'yi öldürmüyor, yeniden kampa götürüyor. Ve kampta bu sefer anlaşıyorlar. Lily Tenebris'e yardım etmeye başlıyor. Diğer Sinworker'ları avlamada, işte kamptaki görevlerde vesaire. Ancak bu olaylar olduktan belli bir süre sonra kampın asıl lideri olan Lord ölüyor. Lord öldükten sonra işler Tenebris'e kalıyor. Ve Tenebris de arkadaşlar Lord öldükten sonra yavaş yavaş iradesini kaybetmeye başlıyor. Yani ben Sinworker'ları düzeltemeyebilirim. Onlar tamamen bir canavar olabilir. Yani hiçbir şekilde düzeltilemeyecek olabilirler. Ben bu işi yapabilecek doğru kişi değilim mantığında düşünmeye başlıyor yavaş yavaş. Ve Lily bunu hissediyor. O yüzden Tenebris'e verdiği yardımı azaltmaya başlıyor.
Tenebris bir gün Stella ile savaşırken, doğrusu Stella'nın dedesiyle, Stella'nın hikayesinde bahsetmiştik. Lily kamptan kaçıyor ve Tinworker'lara katılıyor. Yani Haru'nun takımına katılmış oluyor. Bundan sonra ise arkadaşlar hani büyük katliamdan bahsetmiştik önceden. Yine Haru'nun ekibiyle beraber Lily de büyük bir katliama giriyor. Tenebris de onlarla savaşmaya geliyor ama en sonunda Roska onları yenip durduruyor. Bundan sonrasında olan arkadaşlar alak Oyt cümle <laughs> kuramadım, çaktırmayın. Orucun etkisi son bir saat. Ee, bundan sonrasında olan olaylarsa Lily'nin yaşadığı şeyler diğer ana karakterlerle aynı. Tabii verdiği tepkiler vesaire değişiyor ama ancak genel olarak vakumun dışarısına atılıyorsunuz. Rocco Town'da alınıyorsunuz vesaire diye gidiyor. Yani Lily'nin hikayesi zengin bir çocuğun hani deli bir şekilde vakuma gelip ölmeyi istemesiyle başlayan bir hikaye. O yüzden karakteri de zaten biliyorsunuz tırpan vesaire kullanıyor. Ölümle alakalı her şey de o yüzden onun skill'i. Neyse. Bu Lily ile alakalı diyeceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Üstüne daha fazla ekleyebileceğim bir şey yok açıkçası. Çünkü hani bütün karakterlerin ortak hikayesinden bahsediyoruz ya sizde. Lily'nin hikayesi de onlarla aynı gidiyor zaten. Onun dışında sizin aklınızda kalan herhangi bir şey varsa yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.